Merhabalar Oğlaklar, Ağustos ayı sizler için hem ruhsal hem finansal anlamda yeniden yapılanma sürecini başlatıyor. İş dünyasının derinlemesine tanıdığınız, ilişkilerinizi dönüştürdüğünüz ve iletişim bilgileri geliştirdiğiniz bir ay sizleri bekliyor olacak. Ağustos ayının ilk haftalarından itibaren gökyüzü sizleri kariyer, finans ve ilişkiler alanında derin dönüşümlerle buluşturuyor. 7 Mayıs'ta Mars'ın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte kariyer hedeflerinizde bir hareketlenme yaşanabilir, ancak bu süreçte Satürn ve Neptün'e karşıt ilerleyeceği için iletişimde zorluklar, kafa karışıkları ya da geçmişten gelen bazı sorumluluklar sizi yavaşlatabilir, sabırlı olmalı. Profesyonel ilişkilerde daha diplomatik davranmalısınız. 9 Ağustos'taki Kova burcundaki dolunay maddi kazançlar ve özdeğer konularında bir tamamlanma sürecine işaret ediyor. Gelir kaynaklarınızda önemli farkındalıklar yaşayabilir, bütçe planlamalarınızı yeniden gözden geçirebilirsiniz. Finansal bir konuda nihai bir karar alabilir ya da beklediğiniz bir ödeme sürecinin sonuçlanması olabilir. Aynı anda Güneş Aslan'da retro Merkür ile kavuşurken ortak kazançlar, borçlar, duygusal ilişkilerde eski bir meseleyi tekrar masaya yatırabilir. 11 Ağustos itibariyle Merkür Retrosu sona eriyor. Bu gelişme özellikle miras, vergi, sigorta, kredi konularında daha net kararlar almanızı sağlayacaktır. Finansal alanda ertelediğiniz hamleleri şimdi devreye sokabilirsiniz. Geçmişte kararsız kaldığınız ilişkisel meseleleri daha sağlıklı değerlendirebilirsiniz. 12 Ağustos'ta Venüs, Jüpiter, Sirius hattında kavuşuyor ki bu Ağustos'un en özel, en güzel günü. Evlilik, ortaklık ve tüm birebir ilişkilerinizde büyük bir iyileşme ve destek getirecek. Bu kavuşum size gerçek aşkı getirecek. Sevgi ve sosyal uyum açısından güçlü şanslar sunabilir. Eğer yalnızsanız bu süreçte karşınıza kalıcı bir ilişki olasılığı çıkabilir. Bir ilişkiniz varsa duygusal bağlarınız daha da güçlenebilir. Aynı gün ayın Satürn ve Neptün'le kavuşması ailevi alanda geçmişten gelen sorumlulukları hatırlatabilir. Bu durum evle ilgili bir meselede sizi kararsız bırakabilir. 14 Ağustos gökyüzünde bir su üçgeni ve hava üçgeni oluşacak. Jüpiter, Venüs, Lilith, Kuzey Ay düğüm bir üçgen oluşturuyor. Bu enerji ilişkilerde şifalanma, affetme, bağ kurma, ve ilerleme fırsatlarını beraberinde getirebilir. Mars, Uranüs, Plüton bir hava üçgeni oluşturacak. Üretkenlik, yaratıcı projeler, özgürlüğünüzü güçlendiren bir enerji yayılabilir. Geleceğe dair adımlarınız destekleniyor. Hem sosyal hem profesyonel anlamda görünür olmak için destekler alıyorsunuz. 22 Ağustos sizler için bu enerjiyi çok aktif edecek. Ortaklıklar, evlilikte büyüme, kariyer alanında atılım, desteklenme, finansal güvence, duygusal bağların güçlenmesi anlamını taşıyacak. Bu süreçte hem ilişkileriniz hem kariyer yönünüz yön değiştirebilir. Ağustos'un ikinci yarısı sizleri uzaklar, eğitim, inanç, hukuki konular üzerinden etkileyecek. Hayat felsefenizi gözden geçirmenize, büyük resmi yeniden çözmenize neden olabilecek güçlü etkiler var. 20 Ağustos'ta Ayın Jüpiter ve Venüs ile kavuşum yapması ikili ilişkiler, ortaklıklar alanında güzel bir hava estiriyor. Sevgi, sadakat, anlayış dolu bağlar kurulabilir. Partnerinizin desteğini daha fazla hissedebilirsiniz. Bu dönemde ortaklı ilişkilerinizde bereketli gelişmeler gündeme gelebilir. 22 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Yine bu konularda hukuki süreçleriniz varsa yurt dışı bağlantılı işler, eğitim, inançlar, ancak Güneş'in Uranüs'le yaptığı sert bir açı sürpriz bir seyahat planını beraberinde getirebilir. Aynı gün Venüs-Çiron karesi ev ve aile içindeki duygusal yaralanmalara dikkat çekiyor. Özellikle geçmişte üzeri örtülen konular yeniden su yüzüne çıkabilir. 23 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay ile birlikte bir başlangıç enerjisi söz konusu olacak sizler için. Bir eğitime başlamak, yurt dışı planı yapmak, inançlarınızı yeniden yapılandırmak, ancak Uranüs'ün yine bir sert etkisiyle hızlı ve beklenmedik şekilde gelişebilir. Yani Ağustos'un ikinci yarısı rutine bağlı kalmak yerine akışta kalmak, olanı kabul etmek kıymetli olacak. Hızlı ve beklenmedik şeylere ayak uydurmak, esnek olmak önemli. 25 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Maddi paylaşımlar, miras, vergi, kredi gibi konular ön plana çıkıyor. Duygusal derinliğe inmek, tutkulu bağlar kurmak ya da psikolojik olarak şifalanmak adına destekleyici bir hafta olacak son hafta. Venüs'ün Plüton'la karşıtlığı sahip olduğunuz değerlerle başkalarının sizden beklentileri arasında güç savaşına dönüşebilir. Maddi ya da duygusal anlamda bir alma verme dengesi yeniden yapılanma gerektirebilir. 31 Ağustos'ta Mars-Jüpiter karesiyle çalışma temponuz, sağlığınız, iş hayatınız, arkadaşlarla olan iletişimler stres yaratabilir. Beklentilerinizi düşürmek, abartmamak gerekir. Fiziksel sağlığınızda bu dönemde ekstra dikkat etmekte önem var.
Günlük yaşamın zorlukları arasında bir çatışma olabilir. Uyum arayışı içinde olmak size huzur verecek. Ağustos'un ikinci haftasından itibaren uzaklar, bilgi, hakikati arayış karşılığını bulacak. Daha olgun ve güçlü bir bireye sizleri dönüştürecek. Sabırlı ve stratejik ilerlerseniz, ki bu sizin anahtar kelimeniz, başarı sizinle olacak. Hoşça kalın diyorum sevgili oğlaklar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.